S A S. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Öncelikle bize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi Mart güncellemesiyle beraber şöyle göstereyim. Öğrenci Daryl'ımızın yeni hali ve en önemli güncelleme olan gördüğünüz gibi Jacky. Jacky bana nereden çıktı derseniz şu anda Brawl Stars hesabınıza girip marketinizdeki özel teklif olan mega kutuyu açabilirsiniz. Çünkü o mega kutuyu açmak bedava. Evet arkadaşlar, dediğim gibi o mega şu anda hesabınıza girirsiniz, zaten görürsünüz. Ücretsiz diye bir yazı çıkar şu dükkanın hemen üstünde. Orada ücretsiz bir tane mega kutuna hakkınız oluyor. Ben onu açar açmaz 6 yazdı ve çıldırdım. Evet, abimle beraber çıldırdık. Ve şimdi ben sizlerle bu yeni karakterimizi denemek istiyorum. <coughs> Ve hastayım, evet. Biraz çok küçük bir hastalığım var. Ve bu arada buraya bir şey gelmiş, gelen kutumuza. Ha, bir şey yok. Evet. O zaman maçımıza girelim. Jacky ile ben bayağı bir oynadım. Yani bayağı bir oynadım dedim de 10-12 maç falan attım. 8 rütbe yaptım. Burada da bir şeyimiz var. Evet. İlk öldürdüğümüz adam Jacky oldu. Arkadaşlar Jacky zaten kolay çıkıyor. Neden derseniz süper ender bir karakter. Yani size de çıkabilir oranınız yüksekse. O bir bana gelir abi ya. Yalnız ya şu bana el koydu ama ya. Ekmeğime el koydu ya. Oo, şu şey almış arkadaşlar. Şu an hatırlamıyorum. Enerji diyeceğim, içecek diyeceğim.
Bu arada yakından bir savaşçı kendisi. Yani birçoğunuz biliyordur izlediğiniz videolardan. Belki diyeyim. Sen bana onu tutturamaz. Tutturursan da senin içinden geçerim. Sen bir gelsene bana. Babuş sıkıntıdayız babuş, bak yapma böyle ha. Artı 3 artık arkadaşlar. Bir daha giriyoruz. Evet. Bu maçtan sonra öğrenci Emz'i de deneyeceğim sizlerle beraber. Öğrenci Emz de gerçekten mükemmel bir karakter olmuş. Supercell'e buradan takdirlerimi sunarım. Yalnız sen bir git. Tamam gel lan. Bak beni hüsrana uğratma. Yalnız şurada bir var. Onun içinden geçtim. Olsun. Abo. Oğlum ben onu görmedim. Nereden geldi lan bu? Hayalet misin lan? Neyse. <coughs> Gördüğünüz gibi kupamı arttırdım. Evet. Şimdi öğrenci Emz'le gireceğiz.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar.
Hashtag haters.
Gördüğünüz gibi 17 rütbe 400 kupa. Evet arkadaşlar. Öğrenci Emz'le ilk maçımıza girdik. Allah. Ani bir giriş oldu gerçekten.
Time for a detox.
Evet. Lan ben nasıl öldüm? Abo. -5 yedik bir de, çok güzel. Evet, mükemmel.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar bir de ben size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Belki bazılarınız biliyordur. Rastgele bir karakter alıyorum. Tara. Dene dedim.
Arkadaşlar, gördüğünüz bizi sıkıyor değil mi bu? Böyle sıkıyor. Bir öldür beni. Tamam. Beni gördüğünüz gibi öldürdü. Beni gördüğünüz gibi öldürdü. Ve şimdi birazdan öldüremeyecek. Çünkü bu çizgiyi geçtikten sonra bize vuramıyor. Evet arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi o bize vuramıyor ama biz ona rahatlıkça vurabiliyoruz. Ve öldü. Böyle bu ulti dolduracağım. Ve siz artık bittiniz. Ve bam. Of. Of. Ona çok yapmayacağım. Abi neden bu kadar şey oldu? Şöyle atıyorum. Attım. Attım. Of. Abi ama ya. Çabuk çabuk çabuk. Ya şu da var ya. Of. Hadi öl. Tamam. Aa, Tara'nın sesi de ne korkunçmuş arkadaş. Şu an paçalarımdan akıyor. Evet. Bir de bilmeyenleriniz için şöyle göstereyim. Uğur Böceği bir de aldık biz. Öbür videoda. Öbür videoyu da izlemediyseniz hemen kanalıma abone olup bildirim tuşunu açıp o videoda da haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoya bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone tuşunun yanındaki zil işaretine basarsanız bütün videolarımdan önce siz haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Mart güncellemesi böyleydi. Bir dahaki videonun gelmesini istiyorsanız bir şey yapmanıza gerek yok. Ben zaten atacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.